Vatandaşın, halkımızın bilmediği de yeni hizmetler mutlaka yapılıyordur.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz? Var mı yeni hizmetler?
Şimdi e, Hasan Bey, elimizden geldiğince tabii ki bir şeyler e, ilimiz için yapmaya çalışıyoruz. Şimdi e, acil servisimizi, mevcut hastanemizin acil servisini genişlettik bu sene kışın. E, tabii buradaki, ben acil tıp uzmanıyım bu arada. E, bu arada onu da söylemedim. Ben Kırşehirliyim, Mucurluyum. E, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. E, doğuma e, büyüme buralıyım.
Kırşehir'deyiz.
Kırşehirliyim. Mucur'da ilköğretimde Mucur'da okudum. Ortaokul ve liseyi de burada Hacı Fatma Erdem'in Anadolu Lisesi'nde okudum. İşte e, uzmanlığımı aldıktan sonra Ankara'da iki bin on bir yılından beri de Kırşehir'de idarecilik, hekimlik olarak da dönem dönem idarecilik yapıyorum, dönem dönem hekimlik yapıyorum. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyorum. Şimdi ben acil tıp uzmanıyım. Bizim acil servisimizde yeşil alan kısmı özellikle e, yetmiyordu hastanemize. Hem çalışan hekimlerimiz, sağlık çalışanlarımız için hem de hastalarımız için kısıtlı bir imkandı. Burayı bir tadilat yaptık, genişlettik. Ondan sonra şu an hem çalışanlarımız çok memnun, hem de vatandaşlarımızdan bize geri dönüşler çok olumlu yönde. Aile sağlığı merkezlerimizi açtık ilimizde. Özbağ Aile Sağlığı Merkezimizi Kasım ya da Aralık aylarında açtık. Hizmet vermeye başladı. Bu, bu ay içerisinde Çiçekdağ'da bir aile sağlığı merkezi ve yüz on iki binamızı açtık. Bir faaliyet vermeye başladı. İnşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde de Mucur'da bir yüz on iki aile sağlığı merkezi ve toplum sağlığı merkezi aynı binada onu açılışını yapıp birkaç ay içerisinde Kaman'da İstiklal Aile Sağlığımız sekiz Ekim'li bir aile sağlığı merkezimizi de hizmete geçireceğiz.
İnşallah. İnşallah. Peki
Bu sırada bir de Toplum Kervansaray Mahallesi'nde yeni bir toplum ruh sağlığı merkezi hizmete açıldı. Ee, o da işte özellikle ilimizde, ben buranın çok kutsal bir yer olduğunu düşünüyorum kendi çapımda. Şöyle, e, şimdi toplum ruh sağlığı merkezleri e, psikiyatrik sorunu olan bazı hastalarımızın tedavilerinin yapıldığı yerler. Orada bir psikiyatri hocamız var e, ve psikolog arkadaşlarımız, alanında uzman arkadaşlarımız var. E, bunlar e, tabii ki oradaki hastaları tedavi ediyor ama ben en çok şundan çok mutluyum. E, hastaların yakınlarına bir nefes veriyoruz. Şöyle,
hastaların yakınlarına.
tabii şöyle, şimdi o hastalarımız günün belli dönem, belli saatlerinde oraya geliyorlar. E, hem onlara e, etkinlik de yaptırıyoruz. İşte Milli Eğitim'den, e, müdürlüğümüzden işte bazı kurslar, öğretmenler arıyoruz. Orada boyama kursları yapılıyor, müzik kursları yapılıyor, beden e, yapılıyor. Bu hastalar orada eğitimler veriyoruz, beceri eğitimleri veriyoruz. İçerisinde spor salonumuz var. E, hastalar burada vakit geçirirken o psiko-, psikolojik hastalarımız, psikiyatrik hastalarımız, hasta yakınları da kendilerine zaman ayırıyor.
Hmm.
Çünkü o hastaların çoğu bağımlı hastalar.
O anladım.
Ve e, O hasta yakını sürekli o hastayla ilgilenmek durumunda kalıyor. Bizim o dönemde en azından o hasta yakınları bir nefes alıyorlar ve günlük işte işlerini yapıyorlar, kendilerine vakit ayırabiliyorlar.